Acil durum çantası sizi hayatta tutar. Başta deprem olmak üzere karşı karşıya kalınabilecek afet ve acil durumlarda hemen yardım alamayabilirsiniz. Bu tür durumlara karşı hazırlanacak acil durum çantası, ilk yetmiş iki saat boyunca hayatınızı idame ettirmeniz için gerekli olan malzemeleri içerir. Bu nedenle olası bir afet sonrasında ihtiyaç duyabileceğiniz tüm malzemelerin bu çanta içinde bulunması gerekir. Daha önce acil durum çantası hazırlamadıysak, evden ayrılırken bu malzemeler bir çantaya konularak mutlaka yanımızda bulundurulmalıdır. Unutmayın, acil durum çantası deprem gibi afet ve acil durumlardan sonraki zorlu geçecek ilk birkaç günü kolay atlatmanızı sağlayacaktır. Sürekli zaman geçirdiğiniz ev ve iş yeri gibi alanlarda her yetişkin için bir acil durum çantası bulunması gerekir. Acil durum çantası tüm aile bireylerinin bildiği tahliye noktasına yakın yerde bulunmalı. İçindeki malzemeler zaman zaman kontrol edilmelidir. Bu çantada çakı, düdük, nakit para, kağıt, kalem, battaniye veya uyku tulumu, makas, koli bandı, plastik naylon örtü, yedek pilleriyle birlikte radyo ve el feneri, kişisel ilk yardım setiyle varsa devamlı kullandığınız ilaçların yedekleri ve reçeteleri, su geçirmez poşette önemli evraklar, kimlik, tapu, pasaport ve benzeri, varsa bebek, yaşlı, engelli aile bireyleri için gerekli eşyalar, hijyen paketi, otomobil yedek anahtarı, yeterince su ve yiyecekle mevsimsel kıyafet bulunmalıdır. Ayrıca bebek, çocuk veya evcil hayvanlar için yetişkinlerin çantalarına mama, bez ve ekstra kıyafet gibi ihtiyaç malzemeleri de eklenmelidir.